Evet, Elazığ Aydınlar Tesisat'tan geldik. E, profesyonel hizmetler. Nail Bey'deyiz. Şimdi abinin, e, müşterimizin sıcak suyun gelmemesini şikayetine geldik. Buradan teyimizi attık. Buradan geldik. Harun Usta. Buradan. İlk önce şuraya çekelim olmazsa. Şuranın bağlantısını kestik, iptal ettik. Buradan bağlantımızı yaptık, çöp topağı attık. Evet. Buradan deliklerimizi deldik. Kelepçeli sistemine geldik. Buradan deldik. Abi son burayı da göster. Borunun çekin görünmemesi için alçının, e, karton piyerin tam hizasından gittik. Buradan deldik. Buradan böyle aşağı indik. Harun Usta. Buradan teyimizi bıraktık. Sıcak su. Harun Usta buradan geldi. Kelepçeli sistemle deliklerimizi matkapla deldik. Buradan geldik, bataryaya bağladık. Evet, herkese hayırlı işler. Elazığ Aydınlar Tesisat.